Bugün sizlerle beraber herkesin oynadığı Döner Efsanesi'ni oynayacağız.
Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada, hazır ol der. Tavuk dana fark etmez.
Arkadaşlar ben bu oynadığım güzel bir oyun, yani sevdim diğer oyunlarıma göre de. Sizin şeyinizi bilemem. İlk gün. Arkadaşlar çok yavaşım. Bayağı bir şey yaptık arkadaşlar.
Ne istersen.
Ya müşteri geldi. Patates piş. Patates pişene kadar arkadaşlar ben şey yapayım. Bir tane daha istiyor bir de. Arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, bir an videoda olduğumu unuttum, konuşmayı bıraktım da. Adamlar gidecek bak. Abi vallahi biz diğer şeyini yapamayacağız. Arkadaşlar vallahi yarım vermek zorunda kaldım. Arkadaşlar adam Gidiyor. Arkadaşlar bu oyun çok zor. İki tane yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Anlaştık.
Bir tane alan gitsin, bir tane alan gitsin. Bekleyin arkadaşlar birazcık. Az kaldı az. Allah Allah. Allah, patatesimiz bitti arkadaşlar. Arkadaşlar seninkini bol malzemeli yaptım. O yüzden bak iyisin. Ya hadi ya patates, bak adamlar gidiyor artık. Ya gün bitti. Arkadaşlar ben paraları kazanmadım.
انتهى اليوم.
Ben arkadaşlar reklam izleyip geri kazanıyorum o paraları.
The day is over. L D.
Evet arkadaşlar. Reklamımızı izledik. Arkadaşlar ilk defa böyle daha yeni talihsiz bir olay yaşamış olabilir arkadaşlar. Özür dilerim de ben hala hiçbir şey alamıyorum mu? Arkadaşlar başka bir oyuna geçiyorum çünkü bu biraz zormuş arkadaşlar. Ben... Evet arkadaşlar başladık Minecraft'a. İlk önce şuradan biz zırhlarımızı alalım. Ok alalım. Arbelet alalım. Kılıç alalım, tamam. Bunlar şimdilik yeter. Başka ne alacağız? Yok. İlk önce şöyle. Şundan alalım. Şu. İşlerle alakalı bir şey yapmayacağız. O yüzden gerek yok. En sevdiğim çit. Ben, hmm, şunları da çok seviyorum arkadaşlar. Balçık alacağım. Sonra başka ne alabilirim? Vazgeçilmez. Ondan sonra ne alabiliriz başka? Ev yapmak için. Ha, kapıyı unuttuk. Kapı yok arkadaşlar oyunda. <laughs> Çok değişik bir şey.
Hangi kapıyı alacağız? Bunu aldık. Sonra başka ne alabiliriz arkadaşlar? Ben tekne alacağım. Bir dakika, şunu alacağım. Sonra bunlar vazgeçilmezim. Hatta şuydu. Sonra bir tane de balçık alalım. Çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar su altı deniz bulmamız lazım derken deniz zaten yok, dere arkadaşlar burası. Ben deniz bulup geliyorum arkadaşlar bence en iyisi. Öyle yapalım değil mi? Al bir şey bakınacağım. Arkadaşlar ben videoyu kapatıp arayayım dedim. Zaten dibimizdeymiş deniz. <laughs> Arbe, arbeleti ay ayarla. Tamam. Şimdi evimizi nereye yapsak? Oha arkadaşlar, yıkık portal buldum. Orası uyu, hmm, uğurludur. O yüzden oraya yapacağım. Öf. Uçuyor uçuyor. Diri. Artık uçmuyor arkadaşlar. Ya güzel bir şey yokmuş ki. İyi. Arkadaşlar evimizi yapıyoruz buraya. Arkadaşlar evet, evimizin temelini atalım hemen. Aha, arbaletimizi boşuna ayarlamadık. Dedikten sonra arbeleti kaçırmam. Ama şimdi nane yemedim mi? Ama şimdi nane yemedim mi? Oha, içinden altın düştü. Nasıl öldüreceğim? Bundan ne düşecek? Bir şey düşmez. Evet. Sadece piksel geldi. Neyse ben evimi yapacağım. Arkadaşlar şöyle küçük, kendime sakin bir ev yapmayı planlıyorum. Böyle abartılacak bir şey olmasın evin. Evet, biraz şey olmuş olabilir ama hallederiz. Bir şey olmaz. Ha, olmamış olmamış. Arkadaşlar siz de beni korkutuyorsunuz ya.
Arkadaşlar yeni bir kanal açmayı düşünüyorum. İsmi ne olsun sizce? Eğer güzel bir isim bulursanız ya da bir oyun kanalı söyleyin arkadaşlar. Öyle bir oyun açacağım. Belki de sadece gerçek hayat videoları çekeceğim bir kanal da açabilirim. Fark etmez. Sizin istediğiniz her şeyi yapacağım ben. Arkadaşlar aslında paralı oyun düşündüm de arkadaşlar. Şöyle bir baktım, güzel bir paralı oyun yok ki zaten. Yani güzel bir oyun yok arkadaşlar. Söylemek gerekirse. Güzel bir oyun yapsınlar, oynayalım. Minecraft güzel. Aslında Roblox'u açtırabilirim de parayla. Abi gidin ya kardeşim. Bir gidin ya. Yarım saat sizi mi şey yapacağız? İyi. Bundan sonra Aykut Elmas Talha. Yürü yürü. Arkadaşlar kafa topu artık oynamayacağım. Çünkü izlenme yok. Hadi diyeceğim izles, izlenen bir video olsun. Siz izlemiyorsunuz da. O zaman hiçbir gereği yok dedim. Bence iyi düşünmüşüm. Arkadaşlar en sevdiğiniz oyunları yoruma yazın. Yükleyeceğim. Paralı olursa yüklemem. Çünkü paralı oyunlar güzel değil. P U B G olmaz arkadaşlar ya. P U B G'da ben oynamasını sevmiyorum. P U B G'de aslında iyiyim. Amcamla bazen oynuyorduk mesela. Amcamın yanına gittiğimde. Gerçek adam gibi şu anda oynayabiliyorum mesela arkadaşlar. Gizlice dolanıp adamları öldürme. Mesela arkadaşlar adam pusu kuruyor. Gidiyorum onları öldürüyorum. Bak. Bak ben seni yerim. İyi suyun altında olmuyormuş o şey. Arkadaşlar şimdi buraları full şey yapacağım. Yok şuraları. Zaten ne yapacağımı anlarsınız. Bitince ama.
Arkadaşlar o Roblox Red Ball dört videom çok izlenmiş. Çok teşekkür ediyorum. Bugün bir baktım on iki binden on üç bine çıkmış. Sizin sayenizde daha kaça çıkar. Eğer iyi bir YouTuber olmamı istiyorsanız arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar giriş yapılamıyor. Aradığınız kişiye ulaşılıyor. Lütfen tekrar deneyimleyiniz. Evet arkadaşlar, yaptığım şey bu. Arkadaşlar gemi yapmaya çalıştığımdan son başarısız oldum. Aslında arkadaşlar çalışabilir ama çalışamıyor. Çoklu oyuncu olması lazım. Ben de tek oynuyorum. <clears throat> O yüzden yapamıyorum. Aa, hava karardı bir anda. Buradan giriş olmaz. Buradan olur. Abi ben buradan giremiyorum. Evet arkadaşlar, sıra süngere geçti. Evet arkadaşlar, evimizi istediğimiz gibi yaptık. Buna ışıklandırmasını yapıyorum. <laughs> Allah gitti gitti. Gitti gitti. Ama arkadaşlar bunun su geçirmemesi lazım. Beni dolandırdılar vallahi. Hmm. Bakın arkadaşlar. Evet, nasıl gireceğimi buldum evime. Dur lan.
Hmm. Ne yapıyoruz? Evet, güzel bir soru. Hiçbir şey yapmıyoruz. Onar ve büyür kaldır. Bunu hmm. Onun adı Habil ve Kemal. Arkadaşlar şu anda nasıl bir ev yapıyorum? Koltuklarımız burada. Kendisi şurada. Arkadaşlar bence evimizin girişi çok güzel olmadı. Hmm. Hmm. Çok güzel oldu diyeceğimi sandınız. Süngerim yok. Süngerimi çalmışlar. Kim çaldı süngerimi? İlk önce arkadaşlar kendime şey yapacağım. Ne yapacağım? Onu söyleyemiyorum maalesef. Arkadaşlar burası giriş olacak. Allah Allah. Hiç bilmiyorduk. Yok, burası giriş olacak. Ya arkadaşlar ben bunu hiç oynayamıyorum. Niye? Hı.
İstiyor musun?
Ne?
Eve gitmek istiyor musun?